Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzda kurs 2 19. bölümü yapacağız. Birinci adıma tıklıyoruz. Burada İngilizce geldiği zaman sağ tuş ile Türkçe diline çevir deyip daha önce şekil çizmek için döngüleri kullandınız. Şimdi de döngü kullanmamızı istiyor bizden. Tamam diyoruz. Mesela bakalım ne çiziyor bu şekil. Verdiği kodlar ne yapıyor? Gördüğünüz gibi bir üçgen çiziyor ve ikinci üçgenin başına geliyor ve ona doğru dönüyor. Sonra ne yapacak? İlk kodumuza baktığımız zaman ileriye taşı, yani direkt çizecek. O zaman bir döngü ile bu kodu üçgen sayısı kadar tekrarlayacağız demektir. Şimdi bu şekilde koyduğumuz zaman bir üçgen, 2 ve 3 tane üçgen. O zaman 3 üçgeni çizsin diyoruz. 3 tekrar yapıyoruz. Çalıştırdığımız zaman bu şekilde kodumuzu çizdi. Şeklimizi yapmış olduk. Üçgeni 6 kez döngüle. Hemen bütün kodun içine aldık. Döngünün içine ve 6 dedik. Her üçgenden sonra yeni bir tane çizmeden önce üçgen çizen kodumuz buydu. Sonra ne yapıyoruz? 60 derece dönmen gerek. 60 derece dönmeyi de kendisi eklemiş zaten. Çalıştır diyoruz. Yani şeklin zorluğu kafanızı karıştırmasın. Soruda zaten soruyu iyi okuduğumuz zaman soruda bize ne yapmamız gerektiğini zaten söylüyor. Hiç şekle bile bakmamıza gerek yok. Şimdi ne diyor burada? Her motifi 12 kez döngülemen gerekli. Hemen bütün kodu 12 döngü içine alıyoruz. Her şekilden sonra kaç derece döneceğini anlamak için demek ki her şekilden sonra bir dönüş yapacağız. O zaman hemen dönüş kodunu koyuyoruz. Anlamak için çemberin içindeki derece, yani 360 dereceyi çizdiğin şekillerin sayısına böl. Yani 12. 360'ı 12'ye böldüğümüz zaman kaç çıkar? Tabii ki 30. 30 derece sağa dön diyoruz. Çalıştır diyoruz. Gördüğünüz gibi şekli oluşturuyor. Biraz hızlandıralım. Soruyu iyi okuduktan sonra her şekilde kodlarımızı koyabiliyoruz. Dördüncü adımdayız. Sağ tuş Türkçe diline çevir diyoruz. 12 kez döngülemen gerektiğini söylüyor. Hemen 12 döngüyü alalım.
Ne diyor? 12 elmas için 12 üçgen için yaptığımız açıyla aynı açıyı kullanacağız. Her şekilden sonra ne kadar çevirmemiz gerekli? Sağa 120 derece kullanılmış burada. Bakalım, çalıştır diyelim. Bak, hep aynı yeri çiziyor. Demek ki bu çizdikten sonra sağa döndüreceğiz. Üçgen için kullandığımız açı. Şimdi baktığımız zaman oraya bir 60 derece var. 60 dereceyi bir kullanalım bakalım. Şimdi 60 derece yaptığımız zaman tekrar baktığımızda gördüğünüz gibi direkt ikinciye geçiyor. Yani şurayı çizmesi gerekli. O zaman 60 değil de bunu 30'a çeviriyoruz geri. Çalıştır diyoruz. Evet, bu sefer bakın her adımı çize çize. İsterseniz şuradan rastgele renk ayarlama değil de şu kodu kullanmayalım. Siyah çizsin. Siyah daha net gözükür. 30 derece açıyla döndürmemiz gerekiyor her şekilden sonra. 5. adıma geçiyoruz. Burada ne yapıyor? 20 piksel uzunluğunda, araları da 20 piksel uzaklıkta pencerelerimiz var. Şimdi verdiği kodu bir çalıştıralım. Bir tane kare çizdi. Şimdi döngü yapacağız burada ama döngü yapmadan önce bizim karakterimizi ikinci şeklin başına getirmemiz lazım. Şimdi çizdikten sonra ileriye taşı değil de ileriye atla diyeceğiz. İkinci şeklin başına gelecek. Şimdi şu bir karenin uzunluğu ne? 20 piksel. Aradaki mesafe kaç? 20. O zaman 20 ile 20'yi toplarsak 40 piksellik bir atlaması lazım. Tekrar yapalım. Çizdi. 40 piksel atladı. Gördüğünüz gibi ikinci pencerenin başına geldi. O zaman çiz atla, çiz atla şeklinde 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane pencereyi de çizecek ve sonraki pencereye atlayacak. Bu yaptığımız kodu 8 döngü için alıyoruz. Bu şekilde yapıyor. 6. adımdayız. Burada da yine bir dinozorun sırt kısmını yapacağız. Neler var? Üçgen çizme. Üçgen çize çize ilerleyecek. Çalıştır diyelim. Bakalım verdiği kod ne yapıyor? Üçgen çiziyor. Ama az önce dediğim gibi ikinci üçgenin başına gelmesi lazım. O zaman ileriye taşı ya da atla. İkisi de olabilir. Zaten çizdiği için ileri taşı da diyebiliriz. Ya da çizmeden atla diyelim. Peki ne kadar atlayacak?
Koda da baktığımızda ya da buradaki soruya da baktığımızda 30 piksel olduğunu söylüyor bir kenarın. O zaman 30 piksel atlasın. Çalıştır diyelim. Üçgeni çizdi. Diğer üçgenin başına geldi. Şimdi o zaman üçgenleri sayıyoruz. Çiz atla şeklinde. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Çizecek, atlayacak, diğer üçgenin başına gelecek. Çizecek, atlayacak, diğer üçgenin başına gelecek ve 8 kere bunu yapacak. Burada ne diyor? Soruyu okuyalım. Soruyla yapalım. Güneş çizmek için üçgeni 10 kez döngüle. Hemen bütün kodu 10 kez döngü içine alıyorum. Her üçgenden sonra hareket edip dönmen gerekecek. Ne kadar dönmen gerektiğini o zaman hemen dönmeyi koyalım buraya. Ne tarafa? Sağa doğru çizdiği için sağa doğru dönelim. Şekli oluşturmak için üçgenin üçgen sayısına bölerek, pardon bir daha okuyalım. Çemberdeki derecenin yani 360'ın üçgen sayısına böleceğiz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 tane üçgen var. 360 dereceyi 10'a bölersek 36 çıkar. 36 derece sağa dön diyoruz. Ve bu şekilde şeklimizi oluşturduk. 8. adımdayız. Çimen çizelim diyor. Her tutam çimen birbirinden 50 piksel uzaklıkta. O zaman ne yapıyor bu kod? Çalıştır diyoruz. Bir çimen çizdi. Ve diğer çimene doğru döndü. O zaman ne diyoruz? Hemen diğer çimene atlasın. İleri atla. Peki ne kadar atlayacak? Soruda bunu bize söylüyor. Her tutam çimen birbirinden 50 piksel uzaklıkta. Yani 50 piksel atlayıp diğer çimenin başına gelecek. Çalıştıralım. Çizdi ve diğer çimenin başına geldi. Aynı şekilde çimen sayısı kadar bu kodu tekrar edecek. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 kere bu kodu tekrar ediyor. Çimeni çiz, atla, çimeni çiz, atla şeklinde 8 tekrar. Türkçe diline çeviriyoruz. Çiçeğimizi ekleyerek bu resmi bitireceğiz. Çiçeği çizmek için elması 12 kez döngüleyelim. Bütün soruyu aldık. 12 kere döngüle dedik bütün blokları. Gördüğünüz gibi bakın hep aynı yeri çiziyor. Şimdi bu rengi çıkartalım. Siyah olarak görün. Niye? Çünkü bir üçgeni, bu bir elması çizdikten sonra şu gri kodlarla dönmemiz gerekli. Diğer elmasın başına geçmek için. Sağa doğru çizelim. Peki ne kadar döneceğiz? Şimdi çalıştırdığımız zaman şu çizgiden aşağıya doğru, şu çizgiden diğerine doğru. Burası ne kadar olur? 30 derece gibi bir şey olur. 30 derece bir deneyelim. Çalıştır diyoruz.
Evet, 30 derece ile oldu. Böylece çizip bir sonrakine geçiyor. Hep aynı yeri çiziyorsa bir şekil çizmenin sonuna dönme, sağa ya da sola bir dönme eklememiz lazım ki diğer tarafa dönüp çizmeye devam etsin. 10. adımdayız. Bu tamamını 12 kez döngüle diyor. Bakalım ne yapıyormuş? Böyle bir şekil çiziyor. 12 kez döngüle diyor soruda. Direkt bir döngüleyelim. İstediğini hemen verelim. Bakalım şeklimizi oluşturacak mı? Acaba hata mı çıkacak? Yok. Direkt istediğiyle şekli çizmiş olduk. Devam diyoruz. <coughs> Burada ne yapıyor? Çalıştır dediğimizde baktığımız zaman bir daireyi çiziyor. Ve daha sonra ne yapacak? Bunu biz soruda bizden ne diyor? 4 kere döngüleyin diyor. Her daireden sonra 90 derece dönün diyor. O zaman sağa ya da sola. Sağa dönelim. 90 derece. Çalıştıralım şimdi. Pardon, bunu 4 yazmadık. Döngünün başına 4 yazıyoruz. Biraz hızlandıralım. En hızlısı bu. Bu şekilde bize 4 tane daire oluşturmuş oluyor. 12. adıma geçiyoruz. Bukleleri tamamlamak için bu kodu 12 kez döngüle. Bütün kodu alıp 12 kez döngüye koyalım. Bakalım çalışacak mı? Evet, bu şekilde çalışmış oldu. Yani soruyu okuduğumuz zaman direkt zaten çözebiliyoruz. Şekle bakıp şeklin zor olduğunu görüp korkmamıza gerek yok. Zaten soruyu dikkatli okuduğumuz zaman bize her şeyi açıklıyor. Son adımımıza geçtik. Burada da serbest, istediğinizi çizin diyor. Mesela deseni şöyle kalpli desen yapalım. İleri taşı bir kare çizelim. Kareyi çizmek neydi? 4 kere tekrar et. İleriye 150 piksel gitsin bu sefer. 150 piksel, sağa dön 90. Bir kare şeklinde kalp çizeceğiz. Şunu dönmeyi döngünün içine koymadık. Bu şekilde kalplerden bize bir kare çizmiş oldu. Ve bitişe tıklıyoruz.
Böylece kurs 2 19. adımı bitirdik. Yani kurs 2 tamamen bitmiş oldu. Bu şekilde kurs 2 bitirdik. Kurs 2 bitti. Dinlediğiniz için teşekkür ederiz.